Meme ameliyatlarından ve karın germeden sonra küçük çocuğumu ne zaman kucağıma alabilirim sorusu da çok sık olarak bize soruluyor. Genellikle karın germeden sonra biz hastalarımıza bir korse kullandırırız ve bunu en az üç hafta kullanmalarını isteriz. Yeni onarılmış karın kaslarının arasındaki yeni koyduğumuz dikişlerin açılmaması için ve ağır kaldırmamalarını isteriz. Dolayısıyla ilk üç hafta özellikle yerden kaldırıp çocuğu kucağa almayı pek önermiyoruz. Ama tabii ki bir başka kişinin yardımıyla yine kucağına gelebilir, koltukta sevebilir. Bütün bunlar olabilir. Meme ameliyatlarında da sadece bir dikleştirme uygulanmışsa, içeride bir implant yoksa ilk haftanın sonunda bile bunu yapabilir. İçeride bir implant varsa bunun kas altı veya kas üstü olduğuna göre zaten hastanın ağrısında da bir farklılık olacaktır. Yine birkaç hafta beklemelerini öneririz.